Sarp Dadelin'e söyledim, silahlarla, ağır makinelerle geliyormuş.
Kür, Kürşat öyle kanka. Kürşat beğenmediğini siler. Kürşat abimiz candır. Ne derse o.
Kapılar. Kapıda birileri var bu arada ya.
Evet, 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 evet.
Ne yarrağı vereceğiz?
Dayı bende emanet var, sopa. Sallaya sallaya çıkacak. Sallaya sallaya çıkacak.
Bende de şey var. Bıçak var.
Bıçak biraz tehlike olur şimdi. Tanıdık manıdıktır amına koyayım.
Şahin şaka bir yana polis molis var. Bir yardım edebilir misin bize?
Olay ne?
Dışarıda hareketlilik var. Galiba polisler geldi, bilmiyorum.
Siren çalarlar dayı. Lavuklar sirensiz gelemiyor. Bu bir haktır. Departmanda.
Baba siren sesi var mı? He?
Siren sesi yok.
Siren, siren sesi yok da sessiz gelmiş de olabilirler.
Baba semtten, ge- semtten geçen arabalardır.
Yenge PlayStation al, oyunları al, ben plazmayı aldım.
Tamam bekle geliyor. Vallahi fazladan yok mu yanımda şimdi ya?
Hadi çıkalım, ne yapacağız?
Kasayı patlatayım.
Dayı sen şöyle yap. Dayı sen şu plazmayı al.
He. La plazmayı ne yapacağım?
Al sen bana bırak gerisini. Nerede amına koydum, ah buldum. Şimdi siktim.
Plazmayı falan siktir et, bıçaklayayım ben de, ne yapayım?
O zaman dur. Doruk ablam sen plazmayı al, arkamızdan gel, biz kapıdakilerin emanetle girişiyoruz.
Plazmayı ben mi alıyorum?
Ha, al bak şurada, çok büyük değil zaten. Şuraya bak, al şurada al plazmayı gel ablam.
Tamam.
Hadi hep beraber çıkacağız. Sen direkt arabaya koş abla, Kamiller bizde. Abi. Allah'ını seveyim, dikkat et ha.
Dur. Durmazsan vururum. Bir adım daha atarsan vururum seni.
Ezra bıçaklayalım mı, ne yapalım?
Telsiz bırak.
Abi üç iki bir deyince so sopayla gireceğim.
Ellerinizi kaldırın.
Girelim, girelim.
Elleri kaldır.
Kaldıramıyorum ki.
Ellerinizi kaldırın.
Tamam tamam.
Bıçaklayalım mı, ne yapalım?
Ellerini görebileyim.
Abla üstüne git oyala.
Yemin ederim. Tamam. Sakin.
Ne yapalım?
Oldu mu?
üç iki bir deyince ben üstüne koşup onu çelme takıp düşüreceğim.
Tamam mı?
Abi hemen koşman lazım.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Aa, aa, ananı sikeyim. Aa, aa, kartuşu çıkar, kartuşu çıkar. Aa, ananı sikeyim. Aa.
Çıkıp kaçalım. Çıkalım çıkalım.
Çok titredim, çok titredim. Ananı sikeyim.
Yürü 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 direkt çıkalım.
Koş.
Ayakkabılarınızı giyin.
Baba sik sikmişim ayakkabıyı.
Bekle. Bir, iki, üç çık.
Hareketsiz kalın.
Siktir lan piç.
Son on sekiz kuleleriyle Foxtrot durumundayız.
Ne yaptınız la?
Çabuk çabuk bulunduğumuz bölge.
Lan arabayı da mı spamladınız diyecektim amına.
Şahin beni alman lazım, konum atacağım.
Geldim. Tamam.
Ben kaçtım abi. Şahin abi bana da at konum. Benim araba var, alırım ben seni.
Ezra çabuk beni alın, benim Şahin'in
Dayı at
Konum at.
numarası yok.
konum, at konum.
Konum at.
Şahin'in numarası yok.
Bana at dayı konum, geliyorum.
Yazdım.
Do Doruk ablayı kurtaramayacağım. Ananı sikeyim ya. Baba altın çocuğuz. Harbiden altın çocuğuz ya dayı.
Şahin az gitme o konuma.
Abi sen neredesin?
Galiba polis peşimde.
La bana yerini söyle, araba bende, alacağım ya seni.
Tamam bekle bekle atıyorum konum.
Bu attığın konuma geldim ben.
Dur bekle bekle, yakınlarda takıl, ileriye doğru.
Polis geliyor oraya doğru.
Tamam sen çık, sen uza uza.
Çalıların oraya geldi.
Ya Bahattin'leyim, at bana konum alayım seni.
Sen uza, ben çıkacağım.
Koşturan sen misin şeylerin arasındaki?
Evet evet.
Ee, karşındaki yola gel çabuk.
Bu çocuğu seni. Siktir git. Sana demedim lan, adama girdim. Eziydi beni.
Gel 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 gel. Gel arkanda.
Doğru alabilecek miyim ona, ona bakacağım.
Salak bunlar değil. Dur ya ah be dur, Doruk ablam benim ya.
Sus, dur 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 dur.
Ananı sikeyim. Abi lavukların polis arabası bende. Dur! Dur! Nasıl konuşuyoruz lan bununla? Bununla, bununla nasıl şey yapıyoruz? Nasıl konuşacağız lan?
Güzel safety'yiz.
Alo! Selamünaleyküm. Alo. Yok kanka. Alo. Lan bu... Devrem. Selamünaleyküm.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracı derhal sağa çek.
Devrem.
Güç kullanmak durumunda kalacağız.
Devrem. Hop. Devrem. Tamam Devrem sakin ya. Şş. Alo. Sakin oğlum. Pazar. <laughs> Oğlum bunlar beni her yere giderler ki kanka. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim sıkıyorlar dayı. Dayı sıkıyorlar dayı. De Devrem tamam ateş etme bırakacağım tamam. Devrem tamam bırakacağım Devrem. Abi tamam ateş etmeyin bırakacağım.
S S'e gireceğim. Amına koyayım orada da sıkın hadi. Oğlum bu araba daha hızlı gidiyor lan galiba. Yetişemiyorlar amına koyayım.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Bu son uyarım. E, aracı çabuk sağa çek yoksa ölümcül güç kullanılacak.
Devrem tamam devrem.
Haberin olsun.
Gidelim olay yerine gidelim. Efendim Badiye.
Neredesin oğlum?
Abi çaldığımız eve doğru gel. Ben polis arabasını <laughs> kaçırdım. Beni takip ediyorlar. Ananı sikeyim.
Nasıl?
Allah belamı versin dayı.
Seni nasıl alacağız?
Baba arabanız varsa beni direkt ben ineceğim arabaya bineceğim gideceğim dayı.
Lan mermi manyağı yapmaları lazım sana, ateş ediyorlar mı?
Evet lastiği sık sıkmaya çalışıyorlar da vuramıyorlar.
Bekle.
Amını sikeyim müptezelleri.
Orospu çocukları bekle. Bekle bekle geliyoruz bekle.
Abi abi sıkıyorlar. Abi tamam, tamam sıkmayın abi, abi tamam, tamam bırakacağım abi, abi tamam tamam. Tamam. Vuramıyorlar da ya. La tamam. Oğlum bizim çaldığımız yer neredeydi? Bizim hangi eve girdik biz? Ananı sikeyim, her şey çok karıştı ya. Buradan da galiba değil mi dayı? Bağ dayı bana bana konum atın, orada bekleyin, ben size doğru geleyim.
Müsait olabilir. He. He. Söyle çabuk.
Ama ama çok hızlı atmanız lazım konumu.
Oğlum bizim burada araba alacağımız bir yer yok.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Öyle bir yerdeyiz.
Hiç arabanız yok değil mi dayı?
Yok, etrafımızda araba yok. Tekerleklerini ateş ettiler bizimkilerinde.
Ananı sikeyim dayı, ben ne yapacağım?
Tesis frekans değiştirebiliyor musun?
Şu anda çok zor dayı. Ha bizim bizim çatının frekansını değiştirdim ben.
Eğer ki öyle bir ihtimal oldu mu?
Ben başka şeyim.
Tamam. altmış bir kırk dörde girmen lazım.
Ona giremiyorum ama işte.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Dur bekle, halletmeye çalışacağım.
Ben şu anda ananı sikeyim.
Bekle. Kaçabildiğin kadar kaç.
Dayı ne olur yardım edin bana dayı.
Dur oğlum ya, kaçabildiğin kadar kaç. Tamam.
Tamam tamam.
Bekle. Kapat şimdi.
Çekmezsen ölümcül güç uygulayacağız.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. La tamam la.
Bağdayı beni artık kaçırmanız lazım. Bunlar beni sikecek. Lan bana mı sıkıyorlar amına koyayım? Ananı sikeyim, aldı ya lastiği dayı.
Çek sağa.
Aks uygula.
Abi, Abi tamam tamam.
İn araçtan, in. İn araçtan hızlıca.
Aks uygula.
<laughs> Amına koyayım.
İndim.
İniş sağlıyorum.
Alın kontrolü arkadaşlar. Silah sizde mi?
Aa.
Arkada takip olan bir araç olabilir.
Kal yerde. Takın kelepçesini bunun. Olumlu arkadaşlar, kişi etkisiz hale getirildi.
Niye müebbet yiyelim oğlum, araba kaçırdık ya.
Bölgede siyah bir araç geziyor, durdu.
Gel gel Şafak'ım, gel kardeşim. Müebbet yiyeceğimi sanmıyorum ya bundan dolayı. Aman müebbet yenir mi amına?
Wilson, bunu hastaneye götürüyoruz. Üstünü üstünü iyice arayın. L S M D hattına geçiş sağlasın bir hemen. Benassi. L S M D hattına geçiş sağla hemen.
on sıfır dört.
Bölge kontrolünü alıyorum.
Ya Bağda amınıza koyayım. İnsan bir kurtarır ya.
Kıyısında bırakabiliriz aslında.
Oğlum eğleniriz dedim amına.
Kendinde mi? Benim T S yine mi çöktü?
<laughs> Yok abi çökmedi, sus amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Shot fire. Shot fire, shot fire.
Bizimkiler patlatıyor ha. Kaçın lan abi.
Ee,
Yaralan memur var mı? İyi misiniz?
Olumsuz
Yerde kal.
Tamam, hemen alıp
kalmadım.
Yerde kal. Ayağa kalkma.
çıkıyoruz. Alıp çıkıyoruz hemen.
Yerde kal.
Ta- alın aracı.
Yerde kal.
Alıyorum ben.
Yaralandım.
Ya bizimkileri kurtaracağız ya.
Al sen al kişiyi al.
Oğlum kolumdan vuruldum.
Ben aslında arabayı şeyden yürüttüm.
Wilson iyi misin sen?
Aklıma şey geldi. Di, e, diğer polis arabasının arkasına yanaşacaktım kanka. Doğru alabilmek için ya da Bao'yu alabilmek için. Hani polis arabası orada çok dikkat çekmez diye. Götümüze patladı.
Bu kendinde mi ya? Bu vurulmuş mu?
L S M D bekliyor zaten ileride ambulansı.
Şu sirenleri de ne olur kapattırın.
Çavuş, suçlu yaralı bilginize.
Bir kere de yakalandım. <laughs> Ya ben Bao'yu kurtarmak için yaptım. Bunu koyayım bir daha onu kurtarırsam.
Polis attı.
Hızlıca bindirin arkadaşlar, alalım hemen çaya.
On sıfır dört çavuş.
Neyse güzel bir ceza yeriz çıkarız baba. Toplantı dün oldu ya. Bugün bir şey söylenmedi.
Arkadaşlar açılır mısınız?
Abi ben sistemsel ölüyüm ölüyüm.
Onu bir yatıralım bence arka koltuğa, öyle götürelim. Çavuş.
Tamamdır. Koyuyorum buraya.
Ben ayarlarım.
Geçelim hemen hastaneye.
Anlaşıldı.
Çavuş.
Efendim.
Bölgeden ayrılmadan balistik yapalım mı? Uzaklaşıp daha sonra mı gelelim?
Yapalım, yapalım arkadaşlar. İki ekip siz kontrol sağlayın hemen.
Yoldan geldi.
on sıfır dört.
Hemen sedye.